Evet, dalıp gitmişim. Twitter'ı okuyorum şu an. O kadar ilginç mesajlarınız geliyor ki. Madem kahvaltı haberleri, ilk haberinizde kaçak çay mevzusu olsun diyor. Kaçak çay içmiyoruz. Kahve içiyorum burada şu an. Bir de Rize'nin organik çayını tavsiye ediyorum. Çok da güzeldir. Bütün tweetleri okuyamıyorum her zaman. Birkaçını okuyayım. Vatandaşın birisi diyor ki, ismini de bulayım buradan hemen. Biz trafikte normalde kaza yaptığımızda kaçarsak adımız kaçtı oluyor. Kalırsak da yakınlarından dayak yiyoruz. Ne yapacağımızı şaşırdık diyor Mehmet Ali Baş. Kaza yapıp birine çarpıp kaçarsan kaçtı olur. Beklersen dayak yersin. Ne yapacağımızı bilemiyoruz diyor. İyi niyetleriniz için çok teşekkür ederim. Hepsini onları okumayacağım ama herkese selamlar iyi niyetlerini gönderenler için. Evet, diyor ki bir seyircimiz de Mehmet Ünal. Bütün okullara özel harekatçılar konuşlanmış. Özel harekat konuşlanmasa o okullar yanmaz diyor. Peki özel harekatçılar niye o okullara konuşlanmışlar? Mehmet Ünal Bey sizce? Niye başka okullara konuşlanmıyor özel harekatçılar? Çünkü sizin desteklediğiniz o terör örgütü okullara giriyor, çocuklarımızı yakıyor. Dolayısıyla güvenlik güçleri geliyor. Ama siz çocuklarınızı P K K'lı teröristlerin olduğu yerlere güvenle gönderiyor olabilirsiniz. Fakat milyonlarca Türkiye'li çocuklarını teröristlere emanet etmek istemiyor. O yüzden güvenlik güçlerinden yardım istiyor. Sanırım biraz açıklayıcı olmuştur, izah edici olmuştur. Evet, yaşam haberlerimizde devam edelim. Biz bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için bugünlerde hepiniz pek çok yol yöntem deniyorsunuz. Kış geliyor, hasta olmayalım diyorsunuz ama bunun için ne yapılabilir? Kulaktan duyma öneriler geliyor size. C vitamini alın, şunu yapın. En sağlıklı formüller ne, haber izleyelim.
Damardan C vitamini kanserin yeni düşmanı.
Ben C vitamini tableti alırsam bu iş olur mu? Olmaz. C vitamininin kana bir geçiş süresi ve miktarı var. Ağızdan aldığınızda hatta ve hatta kanseri engellemediği gibi, kanseri tedavi etmediği gibi besleyebilir.
Kemoterapi esnasında ağız yoluyla alınan C vitamini zararlı. Bu damar yoluyla veriliyor ve kişinin boyuna, kilosuna göre yirmi beş gramla yüz gram arasında değişiyor oranı ve bu elli gramlık bir yüksek dozda C vitamini. elli gramlık C vitamini de yüz tane portakaldaki C vitaminine eşit. Science dergisinde yayınlanan makaleye göre saflaştırılmış C vitamini yüksek dozda damardan verilince kanserli hücreyi öldürüyor. Çünkü C vitaminindeki asit şekerle aynı moleküle sahip. Şekeri seven kanserli hücre C vitaminini kendisine çekiyor ve sonunu hazırlıyor.
Benim işte dört ay olmuştur. Ondan bu yana çok memnunum.
Normal yaşantısına devam etti. Mide bulantısı olmadı.
Hani iştahında bir değişiklik olmadı, halsizliği olmadı. Ben bunu C vitaminine bağlıyorum.
Kemoterapi ile birlikte uygulanan yüksek dozda C vitamini kemoterapinin yan etkilerini de en aza indiriyor. Ee, mesela kemoterapi esnasında C vitamini almak için portakal, mandalina ya da kivi yenilmeli mi?
C vitaminini ağızdan kemoterapiniz esnasında almayın. Ama ağızdan C vitaminini işte tümörü öldürüyor. Hayır, kesinlikle. Bilakis tam tersi. Ağızdan alınan C vitamini tümörün büyümesine sebep olur.
Uzmanlar Türkiye'de de uygulanmaya başlanan yüksek dozda C vitaminini yapılacak tahlillerin ardından haftada iki gün olarak öneriyor.